Tarihte öyle hatalar var ki yıllar sonra bile kendinden konuşturuyor. Tarihe adını kazıyan küçük hatalar bazen güzel şeylere, bazen de felaketlere sebep olmuş. İşte tarihi bir anda değiştirebilen
Bakıyorum donate'lere, bakıyorum. Red Rangers al dur, linki de kaydedeyim.
küçük ama büyük
Linki de kaydedeyim dursun. At, al, açılmıyor oğlum linkin. Battal'ın hatta annesinin babasının resmini attım ya işte pörtlek gözlü.
hatalar. Turistlerin gözde mekanı Pisa Kulesi. Biliyorsunuz İtalya'ya yolu düşen birini Pisa Kulesi'nde fotoğraf çektirmezse dövüyorlar. Bazen başarısız
Yanlış biliyor olabilirim. Belki de kırk günlüktür. Ben uydurdum yani küçük anlamında.
çekimler yapılsa da burası turistlerin sırf fotoğraf çekilmek için bile geldikleri bir yer. En büyük olayıysa kulenin eğik olması. Eğik olmasa zaten yüzüne bakmayız. Şimdi bu kulenin inşaatı bin yüz yetmiş üç yılında başlar. Her şey güzel giderken ilk iki kattan sonra kule minik minik eğilmeye başlar. Mimarlar hayda aldık başımıza belayı, şimdi ne yapacağız diye kara kara düşünür. Bir dolu araştırma yapılır, pek çok çözüm sunulur. Ama sorun topraktadır.
Topraktadır.
Yumuşak bir toprak üzerine inşa edilmiştir. Zaten adı da Yunanca bataklık arazi anlamına gelen Pisa kelimesinden gelmektedir.
Pisa.
Bu sırada savaşlar falan çıkar. Kulenin inşaatı bir türlü bitirilemez. Bir yüzyıl kadar ertelenir. Kule de yavaş yavaş eğilmeye devam eder. bin üç yüz yetmiş dokuz yılına gelindiğinde kule nihayet bitirilir.
Abi kameranı sağ ol. Hemen alıyorum kardeşim. Hatta şuraya koydum. Sevonya yüz diyorum sana köpek daha çok üzülür ama köpek sahibi köpeğe zaman... Evet ya, bahçe falan olmadığı için köpeğe eziyet olur oğlum.
Ve bize de eğlence çıkar. O zamanlar mimarlar bu binanın eğildiğini gördüklerinde büyük bir hata olduğunu düşünürken şimdi
Benim bildiğim Pisa Kulesi her yıl belli bir santim miydi neydi? Eğilmeye eğiliyor değil mi?
bu kule dünyanın en ünlü yapılarından biri oldu. Hatta UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girdi. Yıl bin dokuz yüz kırk beş. Almanya İkinci Dünya Savaşı'nı kaybeder.
Kaybeder.
Batı Almanya'yı Amerika, Fransa, İngiltere üçlüsü işgal ederken Doğu Almanya'yı Sovyet Rusya işgal eder. Doğu Almanya'dan Batı'ya yani Berlin'e kaçan insanlar vardır.
Berlin Duvarı.
E, akrabaları orada. Üstelik ekonomik olarak Batı kısım daha iyi durumda. Doğu Almanya Meclisi de bu kaçışları önlemek için bin dokuz yüz altmış bir yılında toplanarak bir karar alır. Bu karara istinaden bir gecede yüz elli beş kilometrelik bir duvar örülür. Artık insanların doğudan kaçması engellenmiştir. Almanya'yı ikiye bölen bu duvarın adı Berlin Duvarı'dır. Duvarın örülmesinden yirmi küsür yıl sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda Doğu Almanya'da bir politikacı olan Günter Schabowski, Doğu Almanya'dan Batı Almanya'ya gitmek isteyenlere artık vize verileceğini açıklayacaktır.
Günter Schabowski.
Politikacımız basın açıklamasında seyahat düzenlemelerinin yapıldığını söyler. Seyahat düzenlemelerinden kastı vize işlemlerinin yapılacağıdır. Ama tüm basın bu açıklamadan Doğu-Batı arasındaki geçiş kısıtlamalarının tamamen kaldırılacağını anlar. Bir gazeteci bu kararın ne zamandan itibaren uygulanacağını sorar.
Uzancanı soruyor.
Schabowski aldığım bilgilere göre şimdi, şu andan itibaren cevabını verir. Basının çoğu geçişler artık serbest diye kocaman manşetlerde haberler yayınlar. İnsanlar gazeteleri okur okumaz ellerinde balyozlarla sınıra hücum eder. Yıllardır bu anı bekliyorlardır. İnsanlar öyle akın akın gelir ki önüne geçilemez bir hal alır. Hükümet büyük bir isyanla başa çıkmaktansa duvarın yıkılmasına göz yummak zorunda kalacaktır.
Ana!
Politikacımızın kendini net bir şekilde anlatamaması yüzünden Almanya'nın Berlin duvarı da yıkılmış olur. Bu sayede
<laughs> Ben bilmiyordum lan.
Almanya birleşerek mutlu mesut yaşar. Sene bin sekiz yüz yetmiş. Alman bir kimyager olan Erich von Wolf yiyeceklerdeki demir oranını araştırmaya karar
Ha bu- bunu biliyorum. Bunu bir yerden duymuştum ben.
verir. Tek tek sebzeleri alarak incelemeye başlar.
Ispanakta mı yanlış yapılıyordu?
Sıra ıspanağa gelir.
Hah.
Ispanak bir demir deposudur. yüz gram ıspanaktaki demir oranı üç buçuk miligramken kimyagerimiz araya virgül koymayı unuttuğu için otuz beş miligram olarak kalır. Yani ıspanaktaki demir oranı yanlışlıkla on kat fazla yazılmıştır. Diğer bilim insanları da ona güvenir ve bu bilgi senelerce böyle kalır.
Baksana oğlum saçmalığa ya. Temel Reis.
Ama bu yanlışlık sayesinde severek izlediğimiz Temel Reis doğdu. Ispanak yiyerek süper güç haline gelen bir adam çıktı karşımıza.
Behringer C üç memnunum.
Seneler sonra bu gerçek fark edildiğinde bize Temel Reisimiz kaldı.
Harbi lan.
Tüm çocuklar ıspanak yemek için can attı. Bu yüzden yine de o atılmayan virgüle teşekkür edelim.
Bir arada şey vardı, hatırlıyor musunuz? Ispanakların içinde e, farklı bir ot mu ne karışmıştı? Millet zehirleniyordu falan diyorlardı. Aleykümselam.
Uçakların hepsinde pencerelerin yuvarlak olduğunu görürüz. Bunun aslında bir sebebi vardır. Daha doğrusu bin dokuz yüz elli yılında kötü sonuçlanan bir hadiseden sonra yapılmıştır. Uçakta küçük bir tasarım hatası bakın nelere sebep olmuş.
Nasıl ya?
ellili yılların İngiliz yapımı De Havilland Comet, dünyanın ilk jet motorlu yolcu uçağı. Bu uçakla beraber pervaneli uçaklar artık miladını dolduracaktır. Kometler saatte sekiz yüz kilometre hızla gidebilmektedir. Tasarımı farklı olsun, güzel olsun istenir. O zamana göre de bu uçaklar mükemmeldir. Uçağın hizmete girmesinin üzerinden bir yıl geçer. Roma'dan kalkan Komet Londra'ya gidecektir. Ama havadayken infilak eder. Bu gizemli kazanın sebebi bir türlü bulunamaz. Havacılık tarihinin en gelişmiş uçağının bile düşmesi insanları çok tedirgin etmiştir. Kometler yine de uçmaya
Kamera otuz F P S mi? Bilmiyorum. altmış olması lazım.
devam eder. on altı gün sonra Roma'dan Mısır'a giden başka bir Komet tekrar havadayken infilak eder. Kazalarda elliden fazla kişi hayatını kaybetmiştir. Churchill olaya el atar. En sonunda uçağa bir test yapmaya karar verirler. Önce dev bir su tankı inşa edilir. Uçağı suya batırarak basıncı test edeceklerdir. Komet suya battığında pencerelerde büyük bir gerilim oluşur. Uçağın köşelerindeki kare pencereler basınç altındayken kırılabilen zayıf noktalar olarak belirlenir.
Allah Allah.
Gövde bu noktadan yırtılmıştır.
Kazaların pencerelerden kaynaklandığı anlaşılınca hemen yuvarlak köşeli pencereler dizayn edilir. Böylece pencere üzerinde oluşan basınç sadece köşelere değil tüm pencerelere dağılır ve uçak daha güçlü hale gelir. Yani yuvarlak pencereler estetik görünümden ziyade aslında çok önemli bir uçuş emniyeti gerekliliğidir. Firmanın yeni versiyon yuvarlak pencereli kometleri son derece emniyetli olmuştur.
Mikrofonum Behringer C üç. Ben zamanında aldığımda ucuzdu. iki yüz elli liraya falan aldım. Gayet de güzel. Şu anda fiyatını bilmiyorum.
Ama artık iş işten geçmiştir. İnsanların güveni kırıldığı için De Havilland şirketinin ürettiği uçaklarla uçmayı tercih etmezler. Amerikan şirketi Boeing gibi rakipler de bu İngiliz firmanın açtığı yoldan ilerleyerek jet uçaklarını sunmaya başlar. Sonuç olarak büyük bir risk alarak dünyayı jet çağına getiren İngiliz De Havilland şirketi batar. Boeing de onun açtığı yoldan alır başını gider. Bu kazalardan sonra hiçbir üretici de yuvarlak pencerelerden şaşmaz. Filmlere konu olan meşhur Titanic gemisi.
yedi yüz kırk T L mi olmuş? Wow.
bin dokuz yüz on iki yılında binlerce yolculu gemi ilk seferine çıkacaktır. David Blair, Titanic gemisinin ikinci kaptanı olarak görevlendirilir. Ancak Titanic'in ilk seferine çok az bir süre kala görevden alınır. Onun yerine ikinci kaptanlık görevine daha deneyimli olan Charles Lightoller getirilir. Titanic'te kaptan ve gemi yöneticileri için çeşitli uzaklıkları net gösteren değişik boyutlarda dürbünler vardır. Dürbünler geminin zemin katında güvenlikli bir odada saklanır.
Mikrofon çalıştırmak için power kullanıyor musun? Onun ne olduğunu bilmiyorum işte. Ses kartına takıyorum. Ses kartı bilgisayara.
Gerek duyulunca da kaptan köşküne getirilir. Ama David Blair görev teslimi sırasında içinde dürbünlerin bulunduğu dolap anahtarını cebinde unutur. Bu yüzden dürbünlerin olduğu dolap hiç açılamaz. Titanic gemisi sis yüzünden görülemeyen bir buzdağına çarpar ve bin beş yüz kişi hayatını kaybeder. Yoğun sis öncesinde dürbünlere ihtiyaç duyulmuş ama dolap açılamamıştır. Sağ kalanlardan biri olan gözcü Frederick Fleet eğer bir dürbünü olsaydı buzdağını sisten önce fark edeceğini söyler. Bu detay inanılmaz önemlidir. Çünkü buzdağı bir dakikadan kısa bir süre önce fark edilebilseydi Titanic ve içindeki insanlar hala hayatta olacaktı.
Allah Allah.
Roma'nın azılı düşmanı Hannibal Barca. Adını belki duymuşsunuzdur.
Hannibal Barca.
Komutan tüm zamanların en büyük askeri dehası olarak tanınıyor. Hatta yaptığı savaş taktikleri ders olarak öğrencilere
Hatta Titanic'ten kurtulan Türk, Türk bir kişi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Biletini iptal mi etmişti? Bir olay vardı, öyle bir olay.
anlatılıyor. Kocaman bir ordusu var. Ordusunda kırktan fazla fil bile var. Yine zorlu bir savaş yolculuğunda Alp dağlarına kadar ulaşır. Dışarısı kar kıyamet.
Yetişemiyor muydu? Öyle bir olay vardı.
Ama komutan güçlü. Ordusu da ondan güç alıyor. Komutan Hannibal Alp dağlarını geçtiğinde yolun artık güvenli olduğunu göstermek ister. Bastonuyla karların arasına doğru vurur ve olanlar olur. Bu hareketi büyük bir çığ oluşmasını tetikler.
Yok oluyor değil mi?
otuz sekiz bin kişilik ordusu ve kocaman filleri karlar altında kalır. Düşünün, adam yedi ton ağırlığındaki fillerle Alpleri geçiyor. Tam sona yaklaşmışken bastonuyla karlara vurması yüzünden bütün işler alt üst oluyor.
Kadere bak.
Fillerinin hepsi ölür. Sadece tek bir fil hayatta kalır. O da Hannibal'ın üzerinde durduğu fildir. Adam bütün ordusunu kaybetse de yine de vazgeçmez.
Zaten bu yaşadıklarından sonra nasıl vazgeçsin? Gidiyor aslan gibi Roma'nın karşısına dikiliyor ve Romalıları yeniyor. Ama bir baston yüzünden ordusunun yarısından fazlasını da kaybediyor tabii.
Yarısından fazlası gidiyor la.
Hitler dünyanın akışını değiştirdi. Ama Hitler'in akışını da değiştiren biri vardı. Bir öğretmen. Milyonlarca insanın ölümünden sorumlu olan Hitler aslında bir ressam olmak istemektedir. Hitler çizimler yapar ve Güzel Sanatlar Fakültesine başvurur.
Bunu biliyorum sanırım.
Ama zalim hoca onun resimlerini beğenmez. Eğer Hitler sadece ressam olsaydı belki de şu an dünya haritası çok daha farklı olacaktı. Bu adamdan bu resimlerde
Ya arada drop girebiliyor. Aşağıda bunlar YouTube'dan video video açıyorlar.
nasıl çıkmış?
Oğlum saçma sapan şeyler yazmayın ya. Ne yapıyorsunuz? Abone modu alın ya. Arkadaşlar saçma sapan şeyler yazmayın.
Orası da
Az çok zaten anlar insanlar neden dediğimi.
hayret verici.
Niye sustu video ya? Ha bu şey çizdiği resimler.
Yıl bin iki yüz otuz iki.
Tamam şimdi açabiliriz. Şimdi açabiliriz. Ay ne oldu ya? Heh. Aleykümselam.
Orta Çağ Avrupa'sında bir şeylere şeytan damgası yapıştırmak oldukça popülerdir. Dini yobazlık öyle bir hale gelmiştir ki akıl ve bilim tamamen yok sayılmaktadır. Kedilerden hiç haz etmeyen Papa dokuzuncu Gregory, kedilerin şeytan olduğunu ilan eder. Papa'nın çağrısı üzerine on binlerce kedi katledilir. Sadece birkaç aristokratın kedisi hayatta kalmıştır. Bu yobaz Papa bugün hala var olan kedilerle ilgili saçma sapan batıl
Ne? Abi bu arada atılan Dilara Jenner donate'i bana ait değil. Biri taktı bana ha.
inançların asıl kaynağıdır. Fakat yıllar sonra doğanın intikamı acı olacaktır. Kırım'dan yola çıkan bir gemi ambarında birkaç fare İtalya'ya gelir. Fareler veba taşıyıcısıdır.
Veba.
Avrupa'da fareleri avlayacak kedi kalmamıştır. Vebalı fareler bütün Avrupa'da cirit atmaya başlar.
Baksana nereden nereye?
Veba da hızla yayılır. üç sene içerisinde vebalı fareler toplam yetmiş beş milyon insanın ölmesine sebep olur. İşte tarihin ve kedilerin intikamı böyle olur. Bir papanın aptallığını Avrupa ölümle öder.
Kardeş doğanın dengeleriyle oynarsan doğa sana cevabını verir. Doğa cevabı. Ses kartım da Behringer de modelini bilmiyorum onun. Ne yetmiş beş, iki yüz küsür milyon. Bilmiyorum vallahi o kadar. Adam sıfır mermiyle yetmiş beş milyon kişi. Vallahi kardeş doğanın dengesiyle oynarsan olacaklar bu.